Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için sevilen dizi yalı setinden yepyeni kamera arkası fotoğraf ve videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes dizini severek ve beğenerek izliyor. Dün akşamki 5. bölüm rating rekorlarını alt üst etti. Herkes Yalı Çaplı'nın dizisini konuşuyor. Herkes dizini merak ediyor ve izlemeyenler dizini izlemek istiyor. Tabi dizinin tekrar bölümleri de yoğun ilgi görüyor. İşte sizler için Mert Ramazan Demir'in bugünkü paylaşımı ve kamera arkası fotoğrafları bir arada. Eğer sizler de dizi ile ilgili yepyeni haber ve bilgilere elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.